Merhabalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı tarihi konuşmadan bir kesiti sizlerle paylaşmak istiyorum. İyi seyirler. İsrail devletinin sınırları neresidir? Ben merak ediyorum. Bu İsrail neresidir? Acaba bu İsrail'in toprakları nereleri kapsıyor? 1947'de İsrail neresiydi? Bunun ardından acaba 1949-1967'de İsrail neresiydi? Ve şu anda İsrail neresi? Buyurun İsrail büyüyor, Filistin küçülüyor. Ve geliyorum bugüne güncel durum şu artık adeta Filistin yok neredeyse tamamına yakını İsrail. İsrail doyuyor mu? Hayır doymuyor. İsrail şimdi de kalanını almanın gayreti içerisinde. Peki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin, Birleşmiş Milletler'in İsrail'le almış olduğu bunca kararlar var. Bu kararlar uygulamaya geçiyor mu? Hayır geçmiyor. Peki o zaman Birleşmiş Milletler ne işe yarıyor?